Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte tabletten nasıl video çekilir onu söyleyeceğim. İlk önce Mobizen diye bir uygulamamız var. Hemen Mobizen yazmanız gerekiyor. Ama reklam içeriyor tabii. Ben şimdi kullanımını öğretsem arkadaşlar. Şöyle kullanıyorsun. Ben de yüklüyor. Mobizen'e girin arkadaşlar. Direkt böyle bir şey gelecek arkadaşlar. Şuna, şunu şuradan var ya. Şuna basacaksınız. Hemen işaretleyeyim. Bakın arkadaşlar. Evet, şimdi bunu illa şey yapmanız gerekiyor. Hani bunu işaretleyeceksiniz. Bunu kapatalım. Zaten bir şey yaramayacağına göre sırası yarayacak da video çekmeniz için. Ama sonra ben yani tabletten şey yapın, yani Samsung falan kullanıyorsanız buradan ekran kaydı yüzünden de atabilirsiniz. Aa ben çektim de nasıl atacağım diyeceksiniz. Şimdi buradan çekeceksiniz. Şimdi e, şuradan kanalımız diye bir şey var arkadaşlar. Kanalı oluşturun. O, bu kanalı oluşturduktan sonra videoları yönet kısmından gelin. Ve buradan e, canlı veya kısa video, ama tablet kullanınız ben soru çekemiyoruz. Canlıya gireceksiniz arkadaşlar. Canlıdan herhangi bir video sıkacaksınız arkadaşlar. Az önce çektiğiniz video var ya. Şimdi o video e, buradan ona diyelim ki şuradan böyle bir şey var arkadaşlar. Diyelim ki bunu, buna üstüne tıklayacaksınız. Direkt buradan böyle bunu bastık falan seçeceksiniz arkadaşlar. Buradan açıklamayı ne yapacaksınız? Küçük resmi de küçük resim nasıl koyulur? Koyulur yani. Hani böyle böyle o videoda gösterilmemiş bir resim koymak istiyorsanız, ama bende olmuyor nedense. Ben de öyle koymak istiyorum ama ne yazık ki olmuyor. Buradan sıkalım. O nasıl olur? Hemen YouTube Studio Y T Studio yazın. Ve buradan gelin içerikler. İçerikler kısmına dokunun arkadaşlar. İstediğiniz bir video seçin. Ondan sonra şu yanda bir şey var ya. Söyle. Buna tıklamanız gerekiyor. Ay kalemi. Buna tıkladınız mı? Şimdi lan yanlış yere girmişim arkadaşlar. Çok özür dilerim. Yanlış yere girmişim. Lan ne oluyor? Ne oluyor? Lan ne oluyor?
Şöyle. Bunu diyelim, bunu seçelim hadi. Ondan sonra buna basmanız gerekiyor. What does the man? Ha pardon arkadaşlar, pardon. Oldu. Ana şimdi bunu yapın yani. O olduğunda artık yaptım yani onu. Şurada gene bir tane bir şey. Yani düzgün karalıyım ben de. Burada bir şey var. Ona basın. Ay gene aynı hata yapıyorum. Zaten burada küçük, özel küçük resim falan diyor. Ben yapamıyorum. Onu yorumlar kısmına yazın. Ee, küçük resmi de buradan koyabiliyorsunuz arkadaşlar. Sıkalım artık buradan. Şu sıkalım artık. Arkadaşlar yardım et, et, ettiysem çok yani bir şey yaradım. <laughs> Görüşürüz arkadaşlar ve like ve abone olmayı unutmayınız.